Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle en son ben elmas yatırmıştım. Ve dükkana bir teklif geldi. Ama teklif mük ya. Bakın. Şu 199'luk bak şu var ya 3300 kredi 199 lira. 200 liraya. Bende 192 lira var. Ben dün bunu epey şey ettim. Mekut'ta zaten kaldım. Mekut'tan eğer 7 yazarsa 7 elmas gelirse mük. Çok iyi olacak. Hem de sizlerle bir mega kutu açılımı yaparız. Yaparız yaparız. Şunları ben diyor çekmedim değil mi lan oynadığımı? Bir çekeyim. Ama Brock değişti ya. Keşke değişmeseydi. Ve abonelerle hızlı artıyor diyemiyorum. Diğerkilere baksanız arkadaşlar. Bazıları 200. Ay 200 abone bile az ama bazıları 200. Bazıları 1 milyon olan bile var ya. Bir canlı yayında 60 bin abone kazanan da var. Yani arkadaşlar diyeceğim bu da. Yani o şeyi alırız diye kesin bir şey diyemiyorum ama alacağız inşallah lan. Çıkar herhalde. Arkadaşlar ben bir soygun da yapamadım. O yüzden trampete geçtim. Soygundan işte trampete geçtim. Trampeti yapacağım. Zaten herkes biliyordur trampetin nasıl olduğunu. En sonunda ünvan al dedik Brawl Stars CEO'su. CEO da herhalde patron gibi bir şey. Ya da öyle bir şey işte. Bakalım ilk niteye geçen kim olacak? Ama ben mi olacak? Yok ben olmadım. Ne? Bu gerçek rozetmen değil değil mi lan? Gerçek rozetmen. <laughs> Bir de gerçek rozetmenmiş. Ha bak rozetmen işte. Gerçek rozetmen olsa valla şaşırırım ha. Rozetmen. Bir tane YouTuber var ya arkadaşlar. O değildir ya. Rozetmen herhalde o kadar noob oynamıyor. Yani olsa ben onu öldüremezdim. İşim bitti senin kanki. Şöyle. Of be. Öldürüyordum. İkinci sıralamadayız ha. Tamam Beşiktaş efendi.
Beşiktaş'ta Muhammed'e yatıp duruyor. Hop hop hop. Hadi. Ya öldürdüydüm ya. İkincilikten çıkmamam lazım benim ya. Ben dördüncüye kadar yolculuğum var. Sonrası pek mühim değil. Evet arkadaşlar. Rozetmen'e bakacaksın gerçek mi değil mi diye. Değil. Evet, savaş topu oynayacağım ve karakterim El Primo ya. Kostüme bakalım, kostümü mi? Allah'ını seviyorsun, susabilir misin be? Heh, buldum. Bak El Rudo Primo en iyisidir. El Mayor da o çok iyi. Sadece eveyle benim şeyim var da. Ünvanım. Hop. Haydi lan Rosa. Rosa Bey. Ha bak boka atacağını düşünüyor. Ben varken hayır. Ben varken asla. Şöyle. Ben şu Poco'yu öldürebilirsem öldüreceğim de uzaktan vurduğu için pek mühim değil öldürmem. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hop, hop. Oh, vallahi öldürdüm de adam beni öldürecek kesin. Oğlum vay. Oğlum ben pro muyum neyim ya? Hayırdır oğlum? Ben varken asla. Oğlum öldürüyordum lan. Kalkan olmasaydı öldürdüydüm ben. Allah şunu. Gelsin öldürmeye çalışsın bakalım bir. Şöyle şöyle şöyle. Lan ya 176 idi. Neyse öldürsünüz lan. Ya, hepsi Poco'nun yüzünden. Aa bak şimdi şey geldi. Rosa geldi. Yeter la. Buna bir iş koyacağım ben. Ben sokacağım. Lan hayır. Haksızlık bu. Soktum ama. Da soktum ya. Ya Allah. Haksızlık ya. Görmediniz mi? Soktum. Hayır la. Hayır adam.
Abi bugün açmam lazım ya. Açamazsam ben kahrolurum. Kahrolurum. Hayırdır lan? Ah, yalanlar var. Hop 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 hop. Bakıyor. Düremedim. Ya abi bak. Onlar sokmasın. Hayır biz sokacağız. Nope. Şu zorluklara bakın ya. Abone olmanız lazım abi. Yani bir zahmet. 34 abonede kaldık. İzleriz izleriz abone. Oo! Anam aferin lan sana, kim attı golü? Şey attı herhalde. Eve mi? Veya Chester. Eve atmış eve. 81 bin vurmuş. Yuh anasını. Yuh anasını Niko ya. La nasıl? Zaten 7-11 olmuş lan. Hem de bana yesterday geldi. Kahrolurum seni sevmeye. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, videoyu durdurup duruyor ama. Hayır ya. Ya bunu da mı yapamadık ya? Yeter artık ama abi. Koş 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 koş. Adamlar jeste. Şey adam değil. Piper'a geçmiş bak adam. Adam ben de Piper değil. Koş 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 koş. Taraya geçti adam ya. Nikola yetti herhalde adam şey. Dokuzuncuyum lan. Ama Nikola yetti bir sefer aldı. Adam bula geçti lan, bula bula. Öf öf. Bir dördüncü olamadım ya. Buradan da keyif giderttirmiyor ki ya. Burada oynayamayın abi. Brock zor abi, Brock. Ben niye Super Ranger Brock seçmedim ki? Kırmızıyı seçseydim ya. En son bilirim zaten. Bunu çıkarmıştık. Abi bendeki bu şanssızlık ne ya? Yine kazanamadım.
Soygunda en iyi ne gider? Evet arkadaşlar, sonunda dördüncüye sonunda girebildik. Bir galibiyet kaldı. Şu galibiyeti kazanırsam 7 elmas gelirse çok iyi olacak. Evet arkadaşlar, kazandık ve aldık. Mega kutu geliyor. Mega kutu açtık. Altın yalla. Mega kutu açtık. Altın yalla. 5 yazdı. Geldi. Vallahi geldi, oldu. Parlasana da. Neyse, ben istediğimi aldım. 7 elmas geldi. Dünden beri bunu bekliyordum. Açıyorum. Ya Allah, bismillah. Eşhedü enne musta. Eşhedü enne mustemmi. Mortis'i açtık. Mortis'i açtık. La Mortis'i açtık. <laughs> Yeni bir efsane. Ne açsam? Meg mi açsam, Draco mu, Sandy mi, Spike mi? Ya 4 de çok iyi abi. Alfabede ilk gelen harf D oluyor ama ben Meg'i seçeceğim. Evet arkadaşlar, istediğimiz oldu. Mortis'te kasacağız. Bakayım Mortis'e. Mortis kasacağız işte.
Ne harcadık?
Bu videoda da Mortis kasacağız.